Öncelikle hepinize merhaba. Bugün transistör ve multimetre ile ölçümü olarak bir başlığımız var. Şimdi başlayalım. Transistör nedir? Bir anahtarlama yükseltme elemanıdır. Temelde 3 ucu vardır. B, base yani taban, C, collector, kolektör, C, emitter, emitör olarak geçer. Transistör tipleri: 1 NPN transistör, akım tabandan kolektöre yönlenir. Sembolde ok dışa doğru, emitörden dışarı yani. 2 PNP transistör, akım kolektörden tabana yönlenir. Sembolde ok içe doğru, emitöre doğru girer. Yani multimetre ile transistör ölçümü diyot modunda olur. Adım adım NPN transistör testini yapalım hemen. A base, emitör ve base kolektör diyot testi. Multimetre diyot moduna alır. Bir base kırmızı probe pozitif, emitör siyah probe olarak geçer, alınır. 0.6 ve 0.7 arası değer olur normal şekilde. İkinci base kırmızı probe, kolektör siyah probe 0.6 ve 0.7 volt arasında değer olur normalde. Üçüncü problar ters çevirirse base siyah, C kırmızı olur. OL veya açık devre olmalı. B kolektör emitör testi arası ölçüm iki önde OL göster ve normal arada iletim olmaz. Adım adım PNP transistör testi. Aynı işlemler yapılır ama probe yönleri ters olmalı. Base siyah probe emitör veya kolektör kırmızı probe olduğunda 6, 0.6 ve 0.7 volt çıkmalı. Ters bağında OL olmalı. Transistör ayakları nasıl bulunur? Datasheet ve kolayca bulunabilir ama elinde datasheet yoksa multimetre testi ile base ucunu kesin bulabilirsin. Base C ve base E diyot gibi ölçüm verir. Transistör sıralama önden bakıldığında not. BC 547 NPN CBE düz yüz sana bakarken BC 557 PNP yani CBE aynı tip yerleşim yapılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.